Bir videoda gördüm. Bir tane oyuncu söylüyordu. Annesi şöyle söylemiş onu, Demiş ki yanındayken mutlu olduğun bir adamla değil yanında olmadığında da mutlu olduğun bir adamla ol diye. Tam o aslında tam olarak burası benim söylemek istediğim şey. O yanında olmadığında ben arkadaşlarımlayken keyifli vakit geçirebiliyorum ve sürekli zihnim onu düşünmek, onu mutlu etmek, memnun etmeye çalışmak. Acaba bana kısıtlı darıldım mı çok değil. Bunların olmadığı sakin bir ilişki, güvenli bir ilişki. Kendime zaman ayırdığımda da suçlu hissetmenin bir ilişki, sağlıklı bir ilişki. Onunlayken de sadece onunla olabildiğim bir ilişki. Beraber huzuru da tadabildiğimiz, beraber huzuru da paylaşabildiğim bir ilişki yaşıyorsam, sağlıklı bir ilişki. Ama huzuru yaşayamıyoruz biz bu ilişkide. Mutluluk var, çok yüksek ama bir anda düşüyor. Tekrar çok yüksek, tekrar bir anda düşüyor. O zaman çok sağlıklı bir şey, deneyimleyemiyorum demektir. Tıpkı bunun gibi mutlu olduğunuzda da eğer mutluluğa alerjiniz varsa, huzursuz hissetmeye başlayabilirsiniz. Bütün bu videoya boyunca konuştuğum gibi. Onun yerine anda kalmak, birazcık bunun tadını çıkarmak ve bir beklentiye girmemek. Çünkü şu ya, çok yanlış bir inanış zaten. Bolumlu bir şey oldu, mutlaka olmuş bir şey olacak. Evet hayatın kendisi böyle. İyi şeyler oluyor, kötü şeyler oluyor. Ama bizim dikkatimizi nereye verdiğimizle ilgili bir şey. Ama ben her mutlu olduktan sonra birazdan kötü bir şey olacak gibi bir beklentiye sahip olursam kendini gerçekleştiren bir kehanete sahip oluyorum. Öyle olunca olumsuz olan ha bak gördün mü? Evet diyorum ya. Sanki o bir kanıtmış gibi. Yo, o zaten olacaktı. Her mutsuz bir şey olduğunda şunu diyorum muyum Demek ki birazdan iyi hissedeceğim. Demiyorum. Diyorum ki benim temelim bu. Mutsuzluk. O yüzden mutlu bir şey olduğunda bu istisna ve birazdan geçecek diyerek onu görmezden gelmeye ve ondan neredeyse kurtulmaya çalışıyorum gibi.